Kapitalist sistemin içinde görkemli evler ve kontrolsüz harcamalarla yeni bir burjuva modeli gelişiyor. Şimdi sırada izleyeceğiniz haber, görgüsüzlüğün böylesi olur mu dedirten nitelikte bir haber. Sosyal medyada yayınlanan sözde tesettürlü bir kadına ait görüntüler büyük tepki çekiyor sevgili izleyiciler. Anadolu irfanı o görüntüleri pisliğinde altın bulan ve buna sevinen embesil şeklinde yorumluyor.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar.
Sosyal medyada yayınlanan sözde tesettürlü bir kadına ait görüntüler büyük tepki çekti.
Mal mülk para neye yarar?
Kapitalist sistemin içinde görkemli evler ve kontrolsüz harcamalarla yeni bir burjuva modeli gelişti.
Bazen keder, hayat böyle.
Muhafazakar görgüsüzlük sosuyla marine edilen bu şebekliği Anadolu irfanı pisliğinde altın bulan ve buna sevinen embesil şeklinde yorumladı.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar.
Konuyla ilgili açıklama yapan Duyarlı Müslümanlar Platformu, içimizdeki beyinsizlerin dışımızdaki kafir salyasına verdiği kıvam olarak izledik bu acınacak kadını. Afrika'da bir bidon su için 5 kilometre yol yürüyen her çocuğun gözyaşında bu israfçı burjuva azgınlığını hatırlayın. Bu bilezikler dünyanın farklı coğrafyalarındaki açlığın ve acımasızlığın halkaları.
Bazen keder, hayat böyle.
Acı çekmeyebilirsiniz ve çok paranız da olabilir ama açlık içindeki bir insanın, yoksulluk bataklığındaki bir insanın nefsini tahrik etme hakkını vermez bu size ifadelerine yer verdi.
Evet, çok çok kötü, çok görgüsüzce. Bu görüntüleri insan izlerken iğreniyor açıkçası sevgili izleyiciler ve kendine Müslüman diyen insanlar toplum komşusu aç iken, komşusu sıkıntılar yaşarken, komşu ülkelerde kendi kardeşlerimiz perişanken böyle bundan hoşnut olan, bunu sevdiğini iddia etmek ne kadar çirkin bir tablo. Bu iğrenç, anlaşılması zor bir durum. Kendisiyle çelişen böyle bir topluluk çok az bulunur.